Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere UYAP portalında bir dilekçeye en fazla 5 adet evrak ekleyebiliyoruz. Ürettiğimiz yazılımla sadece sürükle bırak yaparak evraklarınızı tek parça PDF dosyası haline getirebileceğiniz gibi ek 1, ek 2, ek 2 Taksim 1 gibi kusursuz bir şekilde iç ve dış numaralandırma da yapabilirsiniz. Buyurunuz efendim, birlikte bir test etmeye çalışalım.